Merhaba, Gün İçinden kanalıma hoş geldiniz. on üç Şubat iki bin yirmi iki Pazar günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelindeki toplamda test sayısı dört yüz on dokuz bin beş yüz elli altı, vaka sayısı yetmiş üç bin yedi yüz seksen yedi, vefat sayısı iki yüz yetmiş altı, iyileşen hasta sayısı yetmiş bin yüz altmış dokuz. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon beş yüz altmış dört bin beş yüz yirmi yedi, ikinci doz uygulama elli iki milyon altı yüz yirmi üç bin üç yüz doksan bir, üçüncü doz uygulama yirmi altı milyon yüz doksan sekiz bin yüz kırk bir. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk on ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin sarı, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Günlük test ve vaka oranı ise on yedi nokta elli dokuz.